Aslan evlatlarım, can kardeşlerim.
Ve ilk düdük sesini bekliyor. Maçın hakemi Ali Şansalan'dan kariyerinin elli yedinci Süper Lig maçı.
Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Bugün bu kadroyla, bu ekiple rahat rahat bu Konya'yı yenmemiz lazım.
Bu sezon Galatasaray'ın iki maçını yönetti.
Ve yeneceğimizi de tahmin ediyorum.
Başbakan Konyaspor bu sezon ilk kez yardımcıya gelecek.
İlk yirmi dakikada da gol bekliyorum Cimbom'umdan.
Ali Şansalan, Necmi Kalın ve
İlk yirmi dakika.
Baba gerçekten kazanacağınıza inanıyor
İlker Çakmak yardımcıları
Kesin, kesin,
musun?
dördüncü hakem.
evelallah. Kesin inanıyorum, kesin.
Spor gülüyor Kayandi, sesi güzel ve
Bak bu gözlük seni kurtarmaz ha, ona göre.
Kesin.
Gözlükle alakalı ne düşünüyorsun baba?
Ya bırak şimdi gözlüğü yedirme ya. Gözlüğün uğru mu oluymuş ya.
Gomis görüntüde.
Ama geçen sefer uğurlu geldi. Oğlan tak baba dedi.
Üçüncü dönemi Galatasaray'da dördüncü resmi maçı.
Ve esasında numaralı gözlük bu.
Üç maçta üç golü var.
Yani öyle haybeden takmıyorum ya.
Ve Fernando Muslera
Artist gözlüğü değil diyorsun yani.
Yok canım.
Sivasspor maçında sakatlanmıştı Aralık ayında.
Uzak gözlüğü. Rahat seyredeyim diye maçı.
seksen üç gün sonra yeni dördüncü hakeminden işareti bekliyor.
Baba bir skor tahmini söyler misin? İçinden geçen.
Ben iki sıfır, iki bir alacağız bu yarı.
Ali Şansa
İlk yarı, ilk yirmi dakika gol bekliyorum evelallah. Allah'ın izniyle hemen atacağız.
Konya'da maç başladı.
Bugün arkadaşlar skor tahminim Konya iki, Galatasaray bir.
Baskılı Galatasaray oyunculardan Konyaspor alanında.
Rüyasında göremez Konya onu, rüyasında. Şuraya bak, ruhsuz herif.
Ve Domenech Torrent şimdi ekranda, İspanyol teknik direktör.
Suratında meymenet yok herifin. Getirdiler beden hocasını Galatasaray maçına.
sekizinci maçı Galatasaray'ın onun yönetiminde.
Konyaspor geldi.
Skovic bekletmeden ortaya döndü.
Lan nereye geldi ya? Yürü git şimdi gelmiş ama.
Şimdi şut pozisyonu. Sola doğru.
Geldi mi?
Gelmesine sıçarım şimdi.
Gavranovic bıraktı. Ceza alanı gol pozisyonu.
Yavşaklar.
Geldi.
Kafa gol!
Konyaspor önde.
Top ağlarda. Ahmet Hasan. Ahmet Hasan attı.
Ya atsa da fark etmez, geçirecekler.
İlk tehlike golle sonuçlandı.
Ben rahatım.
sekizinci dakika.
Yani o istediği kadar atacak şimdi, bir tane atacak, iki tane yiyecek.
Konyaspor bir, Galatasaray sıfır, Ahmet Hasan.
Nereye gelir diyordum baba?
Ya ya atsın ya, boşu daha iyi oldu. Ya hiç vallahi bir, hiç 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 hiç.
Rahatsın ha.
Vallahi rahatım, billahi rahatım.
Vallahi arkadaşlar ben o zaman babamın
Hiç
Maçtaki ilk pozisyon
bu
sevinmeyin oğlum.
golle sonuçlanıyor.
babamın bu rahatlığından sonra fikrimi değiştiriyorum.
Mısır'ın forveti Ahmet Hasan.
Galatasaray iki, Konya bir diyorum. Çünkü
Aa,
beşinci golü.
babam böyle rahat olmaz normalde.
evladım fazla sevinmeyin, biraz sonra koyacaklar.
Yakın mesafe.
Bu arada arkadaşlar Mümtaz Reis niye bu kadar sinirlenmiyor? Çünkü artık küme hattından kurtuldu Galatasaray.
Uzun bir top Sacha Boey.
Yenilebilir yani, sorun değil.
Gomis koştu.
Baba.
Gomis.
Benim onlarla işim yok,
Abdülkerim mücadelesi faulü yapan
Ya ama bu, bu maçta baba
onlarla düşünmüyorum.
Gomis.
Allah aşkına bir şey söyleyeyim. Kendi fikrim. Yen, yenil yani yenseniz de çok, yenilseniz de çok önemli bir maç değil bence.
Vivo'daki Vivo merkezinden gelen görüntü.
Zaten Konyaspor ikinci.
Ya ben Galatasaray'ın yenip yenmesini düşünmüyorum.
Topun son ayağında Ahmet Hasan
Bunların, bu rezillerin, utanmazların Galatasaray'ın başından gitmesini düşünüyorum.
ve Marcao konumu ekrana geldi. Ve Gomis'in faulü.
Bu beden hocasını, Burak Elmas'ı, yönetimi artık Galatasaray'ın başından gitsin diye bekliyorum.
Şey kullandı. Hamilton çizgide ayakta kaldı Hamilton.
Konyaspor gel <coughs> geliyor.
Ceza alanı içi arkadaşı yöneldi. Hamilton tehlike, ortaya korner. Son anda müdahale Nelson'dan korner.
Baba bir sağdan bir soldan geliyorlar. Ne yapacaksın? Nasıl gol atacaksınız?
Boş ver, boş ver. Boş ver, kaç dakika gelecek göreceğiz bakalım.
Bamya çorbası istiyor musun? Yapayım mı Mümtaz sana?
Ha?
Bamya çorbası ister misin?
Bamya çorbası mı?
İsterim de ya.
Konya'nın meşhur bamya çorbası.
Süper Lig'de bu sezon beşinci asistini yaptı.
Şimdi söylerdim
Müthiş
Babam babam da isterim diyor.
size de
Canım mı
Önemli asistlerin
yok canım bamya çorbası,
çekti baba bamya çorbası?
de yaptığı ortalarla Gomis göğsünü aldı.
manyak.
Sola çekti, vuruyor.
Çek oğlum be, çek be!
Şehit'te kaldı.
Sert bir vuruş değil. Galatasaray adına maçın en ciddi pozisyonu.
Yumuşak vurdun be oğlum. Eski vuruşların yok. Eski vuruşların nerede ya?
Şehit hemen oyunu hareketlendirdi.
Eski vuruşların olacak da onu topla beraber sokardın onu kaleye.
Adil hafif bir problem yaşıyor. Şimdi Kalkaya.
Sol ayak vurdu ama o.
Bunlar anlamaz ki transferden oğlum. Ben söylüyorum sana. Transfer beceri işi. Bunlar transferden de anlamaz.
Şehit.
Yönetimden de anlamaz. Hiçbir boktan anlamaz. Gelmişler tesadüf oraya işte.
Sağ kanatta Skubic hareketlendi.
Hasbelkader. Ağzına sıçmaya gelmişler Galatasaray'ı.
Son anda dokundu. Oyun alanında tut.
Ya kurban keseceğim diyorum ya. Kurban adadım kurban.
Kerem Adil ikilisi savunmadan ileri çıktı.
Bu yönetim gitsin, bu teknik direktör kurban kestireceğim kurban.
Ahmet Aslan uzak bölgede. Galatasaray tüm hatlarıyla savunmada.
Dakika yirmi Konyaspor köşe vuruşu kullanıyor derken direkt Konyaspor attı.
Orta geldi. Bir kafa direkten. İkinci hamle gol. Top ağlara gitti.
Mümtaz Reis'in tam dakikası.
Top ağlara gitti Rahmanovic.
Dakika yirmi.
Ya açık da git be.
Rahmanovic attı iki sıfır.
Seyrettirmeyeceğim. Sikerim şimdi maçını.
Gel bir ya.
yirminci dakika.
Sokturma maçını ha.
Evet, Mümtaz Reis gözlüğünü çıkarttı. Mümtaz Reis gözlüğünü çıkarttı.
Gol mü yedi?
Konyaspor iki, Galatasaray sıfır.
Ne yapıyorsun Allah aşkına?
Süt taştık ne olacak?
Evet Mümtaz Reis.
Taşıdın mı sütü be?
Evet taştık canım.
Konyaspor
Ne oldu, yemek mi bakıyor baba?
Ya bırak Allah aşkına ya. Ayıp ya, insan utan utanır ya.
üst direkten döndü.
Ya bunlarda utanma da yok ya. İnsanda bir utanma duygusu var ya. İnsan utanır utanır. Ama bunlarda utanma yok. Galatasaray'ı bitirmeye gelmişler bunlar. Galatasaray'a bir şey vermeye gelmemişler. Hala utanmadan oturuyorlar. O ahlaksız rezil çıkmış diyor ki ya seneye diyor bu teknik direktörle devam edeceğiz diyor ya. Sende utanma yok mu lan yönetici? Rezil adam. Allah'tan korkan adam be. Bu Allah kahretmesin sizi be.
Ne tükürüyor baba bana ya?
Rezil herifler.
Ostersekli oyuncunun bu sezon beşinci golü.
Ya yok ki sizde iş yok. Ya yok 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 yok. Bu kongre üyelerinde de iş yok ya. Vallahi billahi. Çek şimdi kıracağım telefonu bak. Şimdi patlatacağım, yumruk atacağım, kıracağım. Kongre üyelerinde de iş yok bizde ya. Herkes susuyor Galatasaray'da. Kimse ağzını açmıyor.
Ortaya doğru Berkan'a gönderme düşüncesi.
Şu rezilliğe ya ayıp be. Ayıp ya ayıp.
Müdahale var savunmada. Şey...
Vallahi çıkmayın da hükmen galip gelirsin Barcelona.
Ahmet Aslan geriye döndü.
Bak gayet açık söylüyorum. Hiç çıkmayın. Bir de diyorlar ki bana gel maça bu Barcelona.
İsmail bıraktı. Sağ kanada Skovic'e gönderme düşüncesi olmadı terk.
Manyak mıyım ben Barcelona maçına gideceğim? Rezil olmam gideceğim.
Beşiktaş maçına gel.
Yok gelmem ya. Ya gelmem.
Dostane bir maç olacak. Dostane bir maç olacak.
Ya gelmem. Burak Elmas gitmediği sürece, yönetim gitmediği sürece Galatasaray maçına gelmeyeceğim.
Uzun mesafeli bir satılışı kullanma hazırlığında Skovic.
Protesto ediyorum bunları. Bütün camianın etmesi lazım protesto.
Gönderdi içeriye doğru.
Bütün taraftarı.
Tunga çevirdi.
Sizin böyle sesiniz çıkmazsa bunlar gitmez.
Adil Gomis'in yanında faulü yapan Adil Emre Kılınç.
Hala bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ya.
Kerem ekranda Mustafa Muhammed'le birlikte Galatasaray'ın en golcü iki isminden biri.
Adam diyor ki yok Galatasaray'ın geleceğini koy. Ya sen kimsin ya? Ya sen kimsin? Kim? Kim?
Altı golü var Kerem'in bu sezon.
Sen kimsin de Galatasaray'ın geleceğini düşünüyorsun ya? Sana kim verdi bu yetkiyi ya?
Şehiç.
Erick Pulgar.
Ya ben Faruk Süren Beyefendi'ye de ben şaşırdım kaldım Faruk Süren.
Emre. Erick Pulgar.
Vallahi ya. Gitmiş toplantı yapıyor onlar. Yani hiç mi bunun kulağı şey yapmıyor arkadaş?
Elle müdahale.
Bu nasıl şeydir ya?
Soner.
Toplantı yapıyorlar.
Ekrandaydı. Serbest vuruşu kullandı sarı kırmızılar.
Toplantıya Dursun Özbek geliyor.
Marcao.
E Dursun Özbek nasıl geliyor o toplantıya?
Ronaldo.
Abdurrahim Albayrak nasıl geliyor? Yani Burak Elmas'la beraber nasıl geliyorlar ya? Niye katılıyorlar Dursun Özbek'le toplantıya şeye?
Dönemedi. Berkan arkadaşına. Konyaspor'un hata başladı.
Burak Elmas'ın top geldiği yere. Ya bırak Allah aşkına ya.
Hacı Ahmetoviç. Döndü ceza alanına.
Atın anasını satayım atın. Bir tane daha atın da millet ana avrat dümdüz gitsin size.
Şimdi Rahmanoviç sıyrılamıyor. İkinci hamle. Erick Pulgar.
Artık öyle görünüyor.
Adil sol kanada.
Siz çünkü anlamıyorsunuz güzellikten. Güzel konuşmadan anlamıyorsunuz.
Soner.
Küfür ettiğiniz zaman millet küfür ediyor diyor. Ya ettirmeyin o zaman ya.
Guilherme.
Adam olun da ettirmeyin.
Yanına gelmesini istedi hakem.
Teknik direktörle havai fişek patlatmışlar gitti gönderdikken ya.
Şimdi onunla diyalog halinde.
Vallahi yemin ediyorum size ya.
Patlatalım biz de.
Ha bugün bütün ya taraftar gitti diye.
Uyarıyor. Suud'un ismi.
Tören gitti diye havai fişek patlatmışlar adamlar ya. Balmumuyla mı davet ettiler Burak Elmas'ı gel buraya diye. Yani biz başkan bulamadık gel Allah aşkına sen başımıza. Öyle mi dediler sana?
Sarı Kırmızılar Konya deplasmanında.
Ben böyle protesto ediyorum. Taraftara, taraftar da protestosunu koysun kardeşim. Bunlara sesini çıkarmazsanız bunlar bir yere gitmez. Oy oy.
Yarım saati geride bıraktık sevgili seyirciler.
Oynayan futbola bak Allah aşkına ya. Ben de diyordum ki bak şu en ideal kadro.
Konya'da İttifak Holding Konyaspor'un iki sıfır üstünlüğü var Galatasaray önünde.
Vallahi ilk yirmi dakika gol, bu bizi ilk yirmi dakika iki tane yedik ya.
Cenk.
<laughs> İlk yirmi dakika gol beklerken yirmi dakikada iki gol yedik. Vay anasını be. Ya nerede baba yiğit yönetici?
Abdülkerim.
Juventus düştü, bütün takımı sattı.
Hacı Ahmetoviç.
Takımı yeni. Bunlar da öyle yapılması lazım.
Şu an iki Galatasaraylı'dan ama topu kaybetmedi.
Hepsini gönderirim.
Hacı Ahmetoviç ve Guilherme ile atak sürüyor.
Bir tutarım tek şeyi, kaleciyi. Anladın mı?
Ortada boşluk var.
Geri, bir de şeyi,
Rahmanoviç bekletmeden Hamilton'a. Hamilton sokuldu.
o çocuğu, Kerem'i, yemin ediyorum gerisinin hepsini satarım.
Uzak noktaya doğru. Atak devam ediyor.
Alayını. Yazdıracağım. Oraya yazdıracağım, yazdıracağım.
Gomis.
İmparator Fatih Terim diye. Beni almadan sıkar o biraz, göreyim. Hadi talimat ver, onlara da almasınlar beni.
Adil'den sakladı topu.
Bak bakalım o gazetecileri yığıyor muyum o? Siz alın önüne.
Baba konu nereden nereye buraya geldi?
Ya iki sıfır tabii.
Emre.
Nerede gelecek tabii ya.
üç Galatasaray ceza alanında.
Rezil ya hezimete uğruyor Galatasaray. Tabii gelecek.
Pul ekledi. Adil Demirbağ.
Evet arkadaşlar, Mümtaz Reis'in tansiyonu yükseldi.
Cenk.
Bir tansiyonuna bir bakalım. Bir kontrol edelim reisi. Oley çekiyorlar.
Soner.
Mümtaz Reis dayanamadı bu oleylere.
Rahmanovic.
Baba kapatalım istiyorsan ikinci yarı izleme.
Ya hadi ya bırak ya. Ben izlemeyeceğim zaten hakikaten izlemeyeceğim.
Araya girdi Emre.
Sen tansiyonuma bakma, kapatacağım zaten.
Taç. Galatasaray.
İzlemeyeceğim. Bundan sonra Galatasaray maçlarını da izlemeyeceğim ya. Bunlar gidene kadar hiçbir şeyini izlemiyorum artık. Maça da gitmiyorum, izlemiyorum da. Dur ya, dur bir dakika ya.
Marcao.
Ay böyle böyle.
Dur oğlum şöyle.
Yani senin tansiyonun var gibi çünkü buz gibisin sen. Niye öyle?
Pulgar.
Var benim abi.
Tarhanov.
Niye öyle buz gibisin?
Bir anda çıktı.
İlk yarının son anlarında şans arıyor Galatasaray. Gomis bıraktı. Şimdi pas içeriye doğru. Berkan'ın pası. Çıkartıyor Konyaspor savunması. Ahmet Hasan. Topsuz alanda Rahmanovic yerde. Oyun devam ediyor. Ahmet Hasan. Guilherme. Adi.
Oley çekiyorlar arkadaşlar.
Şiş. Çıkamadı Konyaspor. Bu anda Kerem prese devam ediyor. Ve büyük bir hata geliyor ama pas kısa düştü Şiş. Çabuk toparlandı.
Yemin ediyorum var ya baba haklısın.
Ve uzaklaştırdı Şiş.
Halı sahada takım çıkar. Şu Galatasaray'ı yener. Yemin ediyorum.
Hamilton.
on dört sekiz.
Bu ya yüksek, sanki bu yüksektim ya. Yükselmiş.
Soner.
Benim evden çıktı ya.
Solda boşluk var, oraya döndü.
Bunlarla uğraşamam ben bunlarla. Unuttum hala.
Ceza alanı içinde Bytyqi.
Konyaspor üçe geliyor.
Açı aradı. Geriye doğru. Soner tekrar.
Rezillik ya. Vallahi rezillik.
Soner havalandırdı ceza alanına.
Rezillik.
Hamilton.
Galatasaray çok kötü ya.
Onun ortası. Uzak noktaya doğru.
Oyunu oynamıyor ki oğlum.
Oyun alanı dışına.
Oyun oyun yok. Evladım oyun falan yok. La beklemeyin zaten. Hiç kimse beklemesin. Ben beklemiyorum, siz de beklemeyin bundan sonra bir şey ya.
kırk beş artı beşteyiz.
Galatasaray'da oyun oyun beklemeyin arkadaş.
Son saniyeler ilk yarıda.
Kapatıyorum evlatlarım. Ben söyleyeceğimi söyledim. Sıra sizde, söyleme sırası. Söyleme sırası taraftarda ve camiada. Artık ben bir şey konuşmuyorum.
Skovic görüntüde.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Özellikle dışarı sevgili seyirciler.
Kanala like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bari moralim öyle düzelsin.
Soner sakatlandı.
<laughs> Başka türlü düzelmiyor, bari öyle düzelsin.
Kendini yerde buldu Soner Dikmen.
Sağ olun, var olun.